Evet, Latife annem ev yemeklerindeyiz. Latife teyzem şimdi dolma sarıyor.
Ay efendim, ay yine dolma sarıyorum.
Bak. Sürpriz. Bak. Evet, teyzemin yanına dolma yemeye geldik. Eline emeğine sağlık teyze. Oo, anlatmaya gerek yok.
Afiyet olsun.
Gelen yetişen yer. Gelmeyen yapacak bir şeyimiz yok. Latife teyze nasılsın? Sağlık sıhhatin iyi mi?
Hamdolsun, hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol. Bak sizi sürprize geldik bak. Evet, çarşı.
Oğlum gruba at, gruba.
Tamam. Ama siz nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Fatma Nur Hanım'la beraber Latife teyzemin yanına sürpriz yaptık.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok mersi.
Latife teyze kolay gelsin diyelim.
Hoş geldiniz.
Evet, bak yaparken denk gelir mi dedim. Anlatmaya gerek yok. Kalite, kalite. Çarşıya, şehir merkezine yol düşerse buyurun gelin. Sizler de bu güzelliklerden tatmak nasip olsun. Şimdilik hoşça kalın.
Amin. Güle güle. Teşekkür ederim.
El salla Latife teyze, bay bay diyebilirsin. Kalitenin birinci adresi Latife Anne Ev Yemekleri. Anlatılmaz yaşanır, gelen tadar, gelmeyen mahrum kalır diyelim. Mahrum kalır.
Mahrum kalın.
Şimdilik Latife teyzem benim çocukluğumdan beri annem gibidir. Şimdiden sağlıcakla kalın. Latife teyze selam gönder.
Öpüyorum hepinizi.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.
Evet, Latife teyzem kendi eli emeğine hazırladığı ablamla beraber yemekler. Evet. Görüyorsunuz. Gelirseniz buralardan sizleri de bekleriz. Latife teyze de adres söyleyebilir misin?
Balbey İsmet Paşa Caddesi, Balbey Mahallesi, 404 Sokak, No 10, Latife Annem Ev Yemekleri.
Evet. Evet. Anlatılmaz yaşanır.
Her gün değişiktir.
Menümüz değişiyor.
Her gün menümüz değişiyor.
Bu ne Latife teyze?
Bu şey sütlü lahana kapuska.
Evet, buyurun gelin. Sizlere de buradan öğle yemeklerinizde akşama kadar burada sunum yapılıyor. Sizleri de bunlara bekleriz. Latife teyzemle ablam bütün el emeklerine yapıyor bunları. Şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek dileğimizle. Eline emeğine sağlık Latife teyze, çok teşekkür ettik.
Afiyet olsun. Öyle.
Evet.
Afiyet olsun efendim. Hürmetler.
Sağlıcakla kalın. Latife teyzemin yanından sevgiler, saygılar.
Her daim yaprak sarmamız hazırdır.
Evet. Elinize emeğine sağlık. Anlatılmaz, yaşanır. Latife anne ev yemekleri. Tadını bilen koşar gelir. Şimdilik hoşça kalın Latife teyzeciğim. Selamlar, saygılar.
Selamlar, saygılar, hürmetler.
Saygılar, hürmetler. Anlatılmaz. Fatma Nur'la beraber.
Hadi Fatma Nurcuğum, yemeğini al.
Evet. Hoşça kalın.